Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde matematik konularımızdan olan sıvı ölçme konumuzu işliyoruz. Başta sıvı nedir buna bakacağız. Daha sonra sıvıları ölçtüğümüz kaplar nelerdir? Sıvılar nasıl ölçülür? Ve boş, dolu, yarısı dolu kavramlarını hep beraber bu dersimizde öğreneceğiz. Öncelikle şu soruyu cevaplayarak başlayalım. Aşağıdaki maddelerden hangileri sıvıdır? Sevgili çocuklar, sıvılar genelde içtiğimiz, tükettiğimiz veya akışkan olarak kullandığımız maddelerdir. Mesela yağ bir sıvı maddedir sevgili çocuklar. Yağı boşaltırken akışkan şekilde akar, tıpkı su gibi. Bu yüzden yağlar bizim için sıvı maddelerdir. Fakat küp şeker, toz şeker, tuz, pirinç gibi maddeler, bunlar sıvı maddeler değildir sevgili çocuklar. Bunlar sert, katı maddelerdir. İçtiğimiz kahve, çay gibi maddeler de yine sıvı maddelerdir sevgili çocuklar. Fakat çikolata, paketli ambalajlı ürünlerin çoğu nedir sevgili çocuklar? Katı maddelerdir, sert maddelerdir. Elimize döktüğümüz kolonya, sıktığımız parfümler de yine sıvı maddelerdir sevgili çocuklar. İçtiğimiz çorbalar sıvı maddelerdir. Fakat kaşık, çatal, bıçak, tencere gibi kullandığımız materyaller sıvı değil, katı, sert maddelerdir. Yani şunu diyebilir miyiz? Su, süt, ayran, zeytinyağı, meyve suyu, kolonya, aklınıza gelebilecek tüm içecek ve kullandığımız sıvı şeyler bizim için sıvı maddelerdir ve sıvı maddeler akışkan özellik gösterirler. Yani bir kaptan bir kaba boşaltırken akarak ilerlerler sevgili çocuklar. Peki biz bütün bu sıvı maddeleri nasıl ölçüyoruz? Nasıl ölçüm yapıyoruz sevgili çocuklar? Bir kere sıvıları elimizle tek tek sayamayız. Sayarak ölçemeyiz sevgili çocuklar. Bu yüzden sıvıları ölçerken mutlaka bir kap kullanmalıyız. Bu bir şişe olabilir veya farklı bir kap olabilir. Bu kapların içerisine koyarak hem ölçüm yapabiliriz hem de bu kaplar arasında karşılaştırma yapabiliriz sevgili çocuklar. Mesela aşağıdaki kaplardan hangisi ile sıvıları ölçemeyiz diye bir sorumuz var. Bakalım kaplara sevgili çocuklar. İlk görselimizde bir bardak var. Zaten biz genelde sıvıları bardağa koyup içeriz sevgili çocuklar. Yani sıvıları tüketirken bardağı sık sık kullanırız ve aynı zamanda bu bardaklarla ölçüm de yapabiliriz. Annelerimiz kek yaparken bardakla ölçüm yaparlar sevgili çocuklar veya farklı bir tarif denerken yine bardakları sık sık kullanırlar. Hemen yanındaki sürahi de sevgili çocuklar genelde bardaktan daha büyük ve daha fazla sıvı taşıyan maddelerdir. Ve yine sürahileri de sıvıları hem ölçmek hem de muhafaza etmek, yani korumak için kullanırız.
Ama son görselimizde bir ne var? Süzgeç var. Süzgeçler sevgili çocuklar delikli maddelerdir. Bu yüzden biz bunun içine herhangi bir sıvı koyduğumuzda bu süzgeçten ne yapacaktır? Sıvılar akacaktır. Yani süzgecin içinde sıvı kalmayacaktır sevgili çocuklar. Biz genelde bu tür maddeleri, sıvıları ölçmek için kullanmayız. Sıvıları aktarmak için, boşaltmak için kullanırız. Bu yüzden süzgeç sıvıları ölçmek için kullanılan bir alet değildir diyoruz. Burada sıvıları ölçtüğümüz bazı kaplar var. Genellikle sevgili çocuklar damacanayı sıkça kullanırız veya su şişeleri, farklı büyüklükteki su şişelerimiz vardır. Kovalarımız vardır, kavanozlar, çeşitli büyüklük ve şekillerdeki bardaklar veya sürahiler, aklınıza gelebilecek tüm bu şekilde maddeleri bizler sıvıları ölçmek için kullanırız. Gördüğünüz gibi hiçbiri delikli yapıda değil, yani sıvıları içinde tutabilen kaplar olması gerekli hepsinin. Burada da bir sorumuz var. İki kaba su dolduruluyor. Hangisi daha fazla su alır diye sorulmuş. Sevgili çocuklar, birinde bardak var, birinde de sürahi var. Zaten şöyle baktığımızda sürahinin bardaktan daha büyük olduğunu görüyoruz. Bu yüzden de sevgili çocuklar daha büyük olan nesneler daha büyük, daha fazla su taşırlar, sıvı taşırlar diyebiliriz. Bardaklar sürahilerden daha az sıvı taşırlar. Burada da gördüğünüz gibi hangisi daha fazla su alır? Sürahiler daha fazla su alır sevgili çocuklar. Bardak daha az su taşır. Burada da aşağıdaki kaplardan hangisinde daha az yağ vardır diye sorulmuş. Öncelikle şuna bakabiliriz sevgili çocuklar. İkisi arasındaki büyüklüğe bakabiliriz. Baktığımızda ikinci kap birinci kaptan daha büyük duruyor. Aynı zamanda içindeki yağ miktarlarına bakabiliriz. İkinci kapta yağ tamamen doluyken birinci kapta yarısı dolu sevgili çocuklar. Yani daha az yağ var demektir bu. Hem büyüklüklerine hem de içindeki yağ miktarlarına baktığımızda birinci kapta daha az yağ vardır diyebiliriz sevgili çocuklar. İkincisinde daha fazla yağ vardır. Burada da hangi bardak daha doludur diye sorulmuş. Bardaklara baktığımızda farklı seviyelerde su miktarları var. İlk bardağımızda neredeyse boş, çok az su var sevgili çocuklar. Ama ikinci bardağımızda neredeyse dolu, tamamen dolu bir su bardağımız var. Üçüncü bardağımıza baktığımızda doludan daha az sevgili çocuklar bir su bardağımız var. O zaman hangisi daha doludur? İkinci bardaktaki su seviyesi daha yüksek olduğu için daha doludur diyoruz. Daha sonra üçüncü bardak doludur. En az dolu olan da nedir? Birinci bardaktaki sudur sevgili çocuklar.
Ve böylece sıvı ölçme konumuzu tamamlamış olduk sevgili çocuklar. Ölçüm kaplarımızı gördük ve bunlarla alakalı karşımıza çıkabilecek sorulara göz attık. Aynı zamanda soru ve etkinliklerimizi de yaparak bu konumuzu mutlaka pekiştirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.